Aa, Eylül Hanım, hiç girmeyin içeri, biz de hep birlikte Epa'ya gidiyorduk. Hadi siz de gelin.
Çok teşekkür ederim ama ben daha yeni gelebildim işe. Biraz çalışmam lazım.
Ya Eylül Hanım lütfen siz de gelin. Hem bizimkilere biraz Türkan Hanım'dan bahsederiz.
Ya ben toplantıyı hep beraber yaparız diye düşünmüştüm ama Demir Bey yok şimdi.
Ha, ona da sonra anlatırız. Hadi hadi geliyorsun.
Ee, biz nasıl gidiyoruz? Ee, Burak'cığım sen kesin Eylül Hanım'la gidersin tabii de. Biz ne yapalım?
Sen de gel diyeceğim de. Şimdi kızlar varken...
Yok yok biz taksiyle gideriz zaten, siz gidin.
Aynen aynen. Orada görüşürüz.
Ay ben taksiyi çağırdım bile.
E hadi o zaman Ferruh.
Ay ben orada bir potansiyel mi gördüm?
Bak ben de mutluyum ondan.
Hah, taksi de geldi. Hadi geç öne.
Afiyet olsun. Teşekkürler Firuze Hanım.
Bu arada mekan gerçekten çok güzelmiş Ayda.
Teşekkür ederim Eylül Hanım. Teşekkürler Firuze Hanım. Ee, Eylül Hanım bir sorun mu var? Yani değiştirebilirim eğer pipet patlaksa.
Ha, yok da bu pipetler doğaya çok ciddi atık bırakıyor.
Ya ben de hep söylüyorum Ayda'ya ama işte bazı müşteriler istiyormuş.
E, başka bir alternatif bulmuştunuz. Ne oldu o?
Ya evet aslında organik çubuk bulduk. Ama ben işin gücün arasında sipariş vermeyi unuttum.
Ya Ayda'cığım ben senin için sipariş ettim. Ya ama gelmesi bir haftayı bulur.
Ya olsun, teşekkür ederim senin için.
Ya bence hiç uğraşmayın valla. Yani sazlıklar organik pipet dolu. Ortası da boş. Kes kes kullan.
Aa, iyi fikir.
Bir dakika. Makarnalarınıza bakabilir miyim?
Aa, e, tabii.
Ee, alabilirim değil mi?
Tabii canım, tabii.
Teşekkürler.
Onların pişmişleri vardı. Böyle yerseniz midenize dokunur.
İşte karşınızda organik pipet.
Aa.
Yok artık.
Aa, çok iyiymiş ya.
E makarna bu.
Ya bu benim nasıl hiç aklıma gelmedi? Mutfak bunlardan kaynıyor.
Yalnız bunun bir performansına bakmak lazım. Ya içemedikten sonra dekorasyondan öteye gitmez.
Hı. Gayet güzel içiliyor bu ya. Olur.
Evet.
Hmm.
Ay bunu şirkette de kullanalım. Ben bir fırın makarna alıp getiririm. <laughs>
Demek ki hiç zor değilmiş plastik atıkları azaltmak. Ay yazık ya. Hayvanların midesinden plastik atıklar çıkıyor.
Ben de Londra'daki bir mekanda görmüştüm bunu. Çok zekice değil mi?
Çok. Ya vallahi ikiniz de harikasınız ya. E, o zaman bundan sonra şöyle yapıyoruz. İsteyenlere çubuk makarna veriyoruz. İstemeyenlere de senin sipariş ettiği organik çubuklardan veriyoruz. <laughs> Ya insanın çevresinde zeki birilerinin olması harikaymış.
İşte sırf bu yüzden ben Artemin dağılmasın diye uğraşıyorum. Yoksa ben bir daha bu kadar güzel ve bu kadar zeki insanlarla nasıl çalışabilirim ki?
Burak Beyciğim.
Yüzüğünüz çok güzel. Sürekli takıyorsunuz. Size şans getirdiğini düşündüğünüz bir şey mi?
Evet, şans getireceğini söylemişti veren kadın.
Hmm, yalnız ne kadar zevkli bir kadınmış o ya. Değil mi?
Aslında pek de sandığınız gibi bir hikaye değil. Yıllar önce bir bedevi köyüne gitmiştik Fas'ta. Orada yaşlı bir kadın falıma bakmıştı. O vermişti bana bu yüzüğü.
E, ne çıktı falınızda?
Yanımdaki çevirmene soruyorum ne diyor diye. Bir türlü söylemiyor, kızarıp bozarıyor falan. Ondan sonra en son yahu ne diyor söylesene dedim. Yanımdaki sevgilime bakarak çok şanslısınız ama siz ona ait değilsiniz ve kısa zamanda ayrılacaksınız dedi.
Yani sevgiliniz yanınızdayken söyledi bunu.
E, peki ne yaptınız?
Birbirimize bakıp güldük. Kadın da bunu görünce parmağındaki yüzüğü çıkartıp bana verdi. Uzun bir yolun olacak ve bu yolu yalnız yürüyeceksin. Bu yüzük de sana şans getirecek dedi. <laughs> Ama bu öyle acıklı bir hikaye değil. Sonuçta herkes kendi yolunda ve mutlu. Hem yalnızlık o kadar da kötü bir şey değilmiş ya.
Aa.
Bizi düşünen birileri oldukça yalnız sayılmayız. Onları görmesek de.
Belki de bu yüzük bana gerçekten şans getirmiştir.
Belki de.
Şans kısmını bilemem. Ama kendisinin çok güzel olduğu kesin.
O zaman biraz da sana şans getirsin.
Ee, yok. Sizin çok fazla anınız var. Ben bunu alamam gerçekten.
Lütfen al. Zaten bende yeterince fazla kaldı. Artık yeni anılara ihtiyacı var. Sen al, hikayesi değişsin.
Yok. <laughs> Yani...
Hadi.
Ay Selin çok güzel.
Güzel oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.